Bir zamanlar anılarımın en güzel yerini süsleyen köyümün yalnız başına kaldığını öğrenince medetsizli Yağmur'un köyüne gitme isteği uyandı içimde. Hayatı gurbette geçen bir dedem vardı benim. Ağalıktan çobanlığa giden bir yolculuk yapmıştı. Evlatlarına yeni bir hayat sağlamak için oradan oraya geçen bir ömür. Yorgunluğu son gördüğünde yüzüne vurmuş, her çizgisinde ayrı ayrı hatıralar saklıydı. Onun o güzel köyünü bulmalıydım, Medetsiz köyünü. Bir de beni çok seven ama çok az gördüğüm babaannem vardı. O da dedem gibi ağa kızdığından hastalığa göç etmişti. Köyün en güzel kızı Fadime'yi, beyaz bir at üzerinde terk ettiği köyünden ayrılıp ömrünün tüm ayak izlerini basacağı kerpiç evine, evimize yerleştiren köyümü bulmalıydım. Babaannem bizim aile için köye götüren bir kılavuz gibiydi. Bizi gördüğündeki o heyecanı, bütün seyahatin yorgunluğunu alır götürürdü. Kendi başıma kaldığımda silik hatıraları canlanırdı bu güzel hanımın. Onların bize yaşattığı anıları yerinde yaşamalıydım. Anılarımı onlarla birleştirmeliydim. Bu çınarların bize yaşattıklarını bizzat gözümle görmeli, onların hayatlarına tanıklık eden köyümde yaşamalıydım. Amcalarımın, halalarımın o kerpiç evin önünde beni karşılayacakları bir köyüm olmalıydı. Kışın ev boyundaki kar yığınları, yazın çöl sıcaklığındaki tarlaları, üzüm ve kayısı dolu bağları olmalıydı. Köyümün her yerinde tanık yüzlerin içten selamları, insanlarla dolup taşan bir ses cümbüşü olmalıydı beni bekleyen. Tarlalarından toplanan pancarı, buğdayı, mercimeği, ekili buğdaylarının unlara dönüştürüldüğü, bostan tarlalarından taşan ürünleri, bir sürü halinde sabahın erken saatlerinde geçen koyunları, inekleri, kuzuları, geceleri gaz lambaları ve hoş sohbetleri beni beklemeliydi köyümün. Sokaklarında oynayan çocukları vardı köyümün. Muhtarın evinin üstündeki leylek yuvası aklımdan hiç çıkmıyor. Amcamla gittiğimiz bayırlarında topladığım çeşit çeşit kokulu yeşilliklerini hatırlarım şimdi. Sana varmadan hemen önce babamdan, amcamdan dinlediklerimle bir hazırlık yapmalıyım. Bu hasret dolu yolculuğa soba sıcağı anılarımı, yaşadığım her günü bizden olan hatıralarımı da götürüyorum. Aldırış etmemek lazım senin hakkında burada söylenenlere. Eskisi gibi tarlaların, bağların, evlerin, yolların dolup taşmıyormuş diye. Sen her şeyinle yine sevecen ve neşe dolu olmalısın diye yollara düşmeliyim. Hemen önünde bir su deposu olmalı. Bazen çalışmayan ama herkes için bir anı saklayan. Sana varınca karda tornet kayan çocuklarına eşlik etmeliyim. Bazen de fedik kavuran sıra sıra dizilmiş köyünün kadınlarına.
Şu uzaklardan duyduğum davul sesi senden mi geliyor? Doğru ya, düğünlerin vardı senin, 3 gün 3 gece süren. Babam da böyle bir düğününde evlenmişti annemle. Annem komşu köyden gelip yerleşmiş senin evlerine. Gurbeti sende yurt edinmiş. Naile Hatun babamın evinin köyünün yükünü kendine bir çiçek taşır gibi yüklenmiş üstüne. Tarlaların, bağların, evlerin meşguliyeti olmuş. Bir sabah seninle açmışım gözlerimi dünyaya. Yıkık, mahzun bir evinde. Babam ve dedem bizim için uzaklara, hiç de bilmediğim yerlere gitmiş. Babam çocukluğumda yanımda olamamış. Babamla ilgili hiç çocukluk anımı hatırlamam. Ama ne özlem çekmiştir bizden ayrı olduğunda. Babaannem sahiplenmiş yuvayı. Dedemle babamın olmadığı bu yıllarda. Fadime Hatun 8 çocuğunun, gelinlerinin dertlerini almış üzerine. Yan köyün ağa kızı yaşlanmış senin evlerinde. Yıpratmış geçen yıllar Fadime Hatun'u. Birden senden kopup giden yavrularını görünce dayanamamış, salıvermiş o da kendini. Bir an duraksıyorum. Ufak tefek, hayal meyal hatıralar geliyor gözümün önüne. Yağmurlu bir gününde Fadime Hanım'la Osman Bey'e yemek götürdüğümüzü, babaannemin ıslanarak dedeme ulaşma arzusunu. Şimdi düşünüyorum da senin yağmurunda ıslanmak mı yoksa onlarla olmak mı bunları yazdıran bana? Güneşin doğuşunu görerek uyanmak, senin sokaklarında onlarla olmak, her karış toprağında onlarla yaşamak. Şimdi hepsi bir tarafa da hatırladığım, sevdiğim, bildiğim ne kadar şey varsa zihnimde onları da çantama doldurup gittim ben köyüme. Kerpiç evin önünde durduğumda beni karşılayan ne bir dedem ne de babaannem vardı. Amcalarım, halalarım çoktan göç etmişlerdi bile bu göçmen kuş misali evimden. Evladı hasret bekleyen gözlerle baktım etrafa. Ne kadar arasam da bulamayacaktım onları. Bir zamanlar odalarında yer bulamadığım, içinde insanların girip çıktığı bir sevgi selinin olduğu bu evde şimdi kimseleri göremiyorum. Odalarında dolaştım akşam sofrasındaki anıları yaşamak için. Saklambaç oynadığım duvarlarına dokundum. Sohbetlerin hiç bitmediği avlusunda oturdum. Hemen arkasındaki bahçesine koştum birkaç meyve alırım diye. Buğday ambarında ne bir buğday kalmıştı ne de ocaklığında tüten bir duman. Birden dedemin yaptırdığı çeşme aklıma geldi. Artık ne bir su dolduran vardı ne de akan bir su. Başımı çevirip bu kerpiç evin kırık dökük penceresine baktım. Bir zamanlar Adalet Halam'ın seslenişleri geldi aklıma. Çok severdi beni halam. O olsaydı bari yanımda diye geçirdim içimden. Evet, kimse kalmamıştı köyümde. Birkaç haneden başka.
Onlar da terk edilmişliklerine küsmüşler, çıkmıyorlar. Yavaşça yol alırken sessiz, kimsesiz sokaklarında senden eskileri istiyordum, eskimişlerin arasında. Dedem ve babaannemin ziyaret ettiğim mezarında iki kişi daha vardı. Onları yalnız bırakmamacasına iki sevgili amcam. Onlarla yaşadıklarım, buluşmalarım çok az. Gurbet dönüşlerinde günlerce babaannemle yolunu gözlediğimiz Ali amcam. Köye geldiğinde herkes onun etrafında olurdu. Oysa babaannemin gözlerinin içinde. Son zamanlarını hatırlarım amcamın bana seslenişini, sohbetlerini. Bana misafir olacağını söylerdi hep. İdris amcam benim için şaka ustasıydı adeta. İçinde bir yerleri hep acısa da onu ezen yıllara karşı bir savaşçı gibi gülerdi. Mezarlığından ayrılıp şöyle bir sana bakıyorum. Seni terk edenlere inat, ne de heybetli duruyorsun böyle. Komşularımı görüyorum. Yassıca, bazlamaç, kılıçlı. Hepsinin ortasında buradayım dercesine. Bağların yeşermese de, tarlaların dolmasa da, etrafında senin için koşuşan insanların olmasa da sen yine aynı sen değil misin? Bir daha başlayalım desek yaşadıklarımıza, görüyorum ki sen hazırsın. Hazır olmayan sanırım bizleriz. Seni terk edip gidenin bir özür dilemesi gerekir. Arabama binmeden önce son bir kez daha bakışalım mı seninle? Sana gözümden dökülen birkaç damla yaş bırakıyorum. Belki de bir dahaki sefere seni terk edenleri de getiririm senin yanına. Hep birlikte bu filmi tekrar tekrar sararız başa. Sen de orada olduğun yerde bizi seyredersin gururla.